Bolu'nun Mudurnu ilçesinde düzenlenen asırlık Acısu Bayramı, binlerce kişiyi bir araya getirdi. Geleneksel yağlı güreşlerin yapıldığı etkinlikte, pehlivanın rakibi zannederek seyirciler arasındaki başka bir güreşçiye sarılması, alandakileri kahkahaya boğdu. Mudurnu'ya bağlı Hacı Halimler Köyü'nde yüzyıllardır süregelen Acısu Bayramı, bu yılda coşkuyla kutlandı. Geleneksel bayramda, güreş müsabakaları sırasında yaşanan hırslı bir mücadele esnasında pehlivanlardan biri, rakibini ararken yanlışlıkla seyircilerin arasında oturan başka bir pehlivana sarıldı. Rakibi zannettiği kişiyle güreşmeye çalışan pehlivan, çevredekilerin uyarısıyla hatasını fark etti. O anlar, bayram alanındakiler tarafından alkış ve kahkahalarla karşılandı.
Düdük çaldım, hala ne devam et? Tamam madem üç adım yürüdün. Bitti hocam.
Güreşçi zannetti sizi.
He, o rakibi şaşırdı. Bende de pırpıt var ya altında.
Rakibi şaşırdı.
Evet, başaltı güreşlerimiz sona ermiş.
Köy sakinlerinden İlhami Akça, Acısu Bayramı'nın kendilerine atalarından miras kaldığını ve bu geleneği yaşatmaya çalıştıklarını söyledi. Bayram için binlerce kişinin köye akın ettiğini belirten Akça.
Evet, bugün yüzyıllardır süregelen Acısu Bayramımızı icra ediyoruz inşallah. Bizlere atalarımızdan, dedelerimizden miras kalmış olan Acısu Bayramı geleneğini bizler de gençler olarak, köy halkı olarak icra etmeye çalışıyoruz. Sağ olsun vatandaşlarımız bugün buradalar. Binlerce kişi akın ettiler bayramımıza. 750 kilo bulgurla 700 kilo eti birbirine karıştırıp yaklaşık 1,5 tona yakın bir pilav dağıtımı yapacağız. Biz bayramımıza bu bayram 5000 kişinin gelmesini bekliyoruz.
Etkinlikte, dev kazanlarda hazırlanan yemekler, traktör kasalarıyla bayram alanına getirilerek, duaların ardından vatandaşlara ikram edildi. Yemeğin ardından minik boydan baş pehlivan kategorisine kadar yüzlerce güreşçi, er meydanında kıran kırana mücadele etti. Nefes kesen müsabakaların sonunda dereceye girenlere madalya ve çeşitli ödüller takdim edildi.
Askeri bu. Türk evladı bu. Yiğit aslanlarımız bu.